Merhaba sevgili seyirciler, Samsung'un basın toplantısındayız ve bugün bize e, Gear S üç tanıtıldı e, ve buradan Emre Bey'den e, direkt ilk bilgileri alacağız. E, evet Emre Bey, e, bize bu yeni ürünü kısaca tanıtabilir misiniz?
Elbette. E, Gear S üç Samsung Gear serisinin altıncı ürünü. İlk e, Gear serisini iki bin on üç yılında Gear bir ile birlikte yaptık. Arkasından Gear iki, e, Gear Fit, e, Gear S, Gear Fit iki, Gear S iki ve nihayette Gear S üçü şu anda piyasaya sunmuş durumdayız. E, Gear S üç aslına bakarsanız bizim çok önem verdiğimiz, üzerine detaylı çalıştığımız bir ürün oldu. Çünkü e, Samsung olarak şeyin çok net farkındayız. Yakın bir gelecekte bizim nesnelerin interneti, I O T denen ekosistemin e, makinaların birbiriyle konuştuğu, haberleştiği e, ve entegre bir şekilde çalıştığı ve çok farklı bir tüketici ekosistemi sunduğu bir dünyanın beklediğinin farkındayız. Ve e, akıllı saatlerinde bu ekosistem içerisinde ciddi anlamda rol alacağını, bileğinize taktığınız ürünler olduğu için e, nabızınızı ölçebildiği e, ve vücudunuzdaki diğer değerleri ölçebildiği ve bu entegre sistem içerisinde kolay e, ulaşılabilir bir e, kullanım şekli olduğu için de akıllı saatlerin bir kumanda, bir odak noktası olarak çalışacağını farkındayız. Dolayısıyla Gear S üç e, titizlikle üzerine çalıştığımız bir ürün oldu. Tabii ki öncelikle şuna başladık. E, yaptığımız tüketici araştırmaları şunu görüyoruz. Normalde gündelik hayatlarında analog saat e, kullanan insanlar a, daha çok e, akıllı saat kullanma eğiliminde olan insanlarla aynı insanlar. Dolayısıyla buradaki ağırlıklı kitleye gitmek için Gear S üçü bir analog saat gibi tasarlamamız gerektiğini düşündük. Ve bu yüzden de İsviçre saat endüstrisinde otuz yıllık deneyimi olan Ivan Arpa isimli İsviçreli saat tasarımcısıyla bir işbirliği yaptık. Ivan Arpa Samsung Design takımıyla birlikte çalıştı ve e, kullanılan malzeme, e, işte bitirişler, işçilik vesaire gibi şeylerin ciddi anlamda kaliteli, yüksek kaliteli bir analog saatte olması gereken tüm elementler Gear S üçte de kullanıldı. Ve Gear S üçü insanların gündelik hayatlarını zevkle takacağı, her gün e, ruh hallerine ve beğenilerine, zevklere göre değiştirilebilecekleri, değiştirebilecekleri, e, saat arayüzleriyle birlikte değiştirebilecekleri bir e, analog saat gibi tasarladık. Yani Gear S üçün bizim için en kuvvetli özelliği e, sahip olduğu dizayn ve Gear S iki ile birlikte geliştirmiş olan döndürülebilir bezel halkası, kolay e, kullanımlı kullanıcı arayüzü ve e, dairesel ekranı.
Şimdi e, biz e, S ikiyi de test ettik. E, E, tasarım olarak çok farklıydı. Daha bir dijital saatti. Şimdi bu e, ürüne baktığımız daha böyle masküler bir tasarım var. Daha böyle bir erkek saati gibi ve bir analog saati gibi. Buradaki e, Samsung'un buradaki tasarımdaki amaç ne? Daha çok e, erkeklere mi hitap edecek yoksa kadınlar için de özel bir sürümü de var mı?
E, şu an tabii ki hani Gear S üç hem erkeklere hem de kadınlara hitap eden bir ürün. Ama tabii ki şuna ben de şahsen katılıyorum. Baktığı zaman e, büyük ekran biraz daha maskülen, biraz daha erkeksi duruyor. E, dünyadaki araştırmalara bakıldığı zaman akıllı saat kullanan insanların ağırlıklı erkek olduğunu görüyoruz. Bu biraz daha e, teknolojiye daha fazla meraklı olmak vesaire gibi unsurlardan kaynaklanıyor ve e, kadınların biliyorsunuz çok fazla aksesuar var. Yani kolyeleri var, küpeleri var, bilezikleri var. E, saat de tabii ki onlar için bir aksesuar ama erkekler için eğer klasik bir giyim tarzları varsa bir tane aksesuarları var. O da kravat. Ve ikinci de her kıyafetle kullanabildikleri aksesuar saat. Ve erkekler o yüzden saate çok önem veriyor. Özellikle analog görünümlü, yüksek kaliteli e, ve büyük ekranlı saatler erkekler arasında ciddi anlamda trend. Tabii ki Gear S üçün tasarım sürecinde bu faktör e, önemli bir rol oynadı.
Şimdi piyasaya baktığımız zaman birçok akıllı saat görebiliyoruz. Ee, sizin ürününüzde e, tasarım ciddi bir değişiklik var. Bunu zaten görebiliyoruz. E, bunun dışında e, rakiplerinden ayıran en büyük özellikleri neler?
Tabii ki e, detayını az önce anlattım. Tekrar detaya girmek istemiyorum ama tasarımı bir kere daha altını çizmek istiyorum. E, bunun dışında pil ömrü ciddi anlamda ön plana çıkan bir özellik. E, Gear S iki'de iki yüz elli miliamper pil kapasitesi vardı. Gear S üçte bu üç yüz seksen miliampere çıkarmış durumda. İnsanlar e, her gün cep telefonları ya da tabletleri şarj etmeye alışkınlar. Bu bir alışkanlık, bu bir kültür meselesi. Ama akıllı saat biraz daha bir kıyafet gibi, bir kıyafet aksesuarı gibi e, algılandığı için insanlar akıllı saatleri şarj etmeyi biraz pantolonları ya da tişörtleri şarj etmeye benzetiyorlar ve biraz garip buluyorlar. O yüzden en yüksek pil ve kullanım ömrünü sunmak e, bizim için önemli e, kilit noktalardan bir tanesiydi. Bu yüzden pil kapasitesi ciddi anlamda arttırıldı ve e, dört güne kadar e, standart bir kullanımda dört güne kadar bir kullanım ömrünü şu an geliştirilmiş pil bize tanıyor. Yani dört gün tele, akıllı saatinizi Gear S üçünüzü şarj etmeden kullanabilirsiniz. Tabii burada bir e, şeyden bahsetmek lazım. Always on display. Yani her zaman açık ekran bizim S yedi ve S yedi Edge'de kullandığımız bir teknoloji. Ve Gear S üç de bu arada ciddi anlamda farklılaştıracak bir e, teknoloji. Çünkü saatin sürekli ekranda açık kalması onu bir analog saate daha fazla yakınlaştırıyor. Çünkü analog saatte bildiğiniz üzere sürekli bir kadran var. Ve benzer şey Gear S üçte de var. Kadran sürekli açık kalabilir. Pil ömründen bahsederken şundan tabii ki bahsetmek lazım. Always on display, her zaman açık ekran teknolojisi tabii ki pili tüketen bir teknoloji. Yani Always on display'in açık olmadığı ama e, ciddi anlamda kullanımın olduğu, yani bildirimlerin, e, cep telefonuna gelen bildirimlerin saatinize düştüğü, Cep telefonunuza gelen aramaları e, Gear S üç üzerinden cevaplayıp konuştuğunuz bir dünyada bir kullanım ömründe ortalama bir tüketimde dört güne kadar varan bir şarj süresi veriyor Gear S üç. Bence piyasadaki tüm akıllı saatlerden ciddi anlamda farklılaşacak noktalardan bir tanesi.
E, Bir özelliği de sanırım M P üç de oynatabiliyor.
Ee, evet, dahili hafızası var Gear S üçün ve dahili hafızası sayesinde ve dahili hoparlörü sayesinde e, içinde attığınız müzikleri dinleyebilme şansınız var. Bu da tabii ki ciddi anlamda farklılaştırıcı bir özellik.
Şunu, şunu diyebilir miyiz? Şimdi bir moda da spor e, akıllı saatler, hani spor, spor bandler diye geçiyor. E, Samsung bu tasarımla bu modaya da yaklaşmış olabiliyor mu?
E, şimdi biliyorsunuz iki tane ürünümüz var. Frontier ve Classic. Frontier biraz daha outdoor, e, işte spor yapan insanlar için biraz daha özenle dizayn edilmiş bir ürün. Zaten Gear S üçün Gear serisinden miras kalan özellikle S-Health uygulamasında şekillenen çok güçlü bir spor ve aktivite takip etme özelliği var. Gear S üçte bu çok daha fazla arttırıldı. Şu anda altı farklı sporu e, auto detection, auto tracking, yani otomatik olarak algılama özelliği var ve sizin saatinizi açıp da ben şimdi koşmaya başlıyorum demenize gerek yok. Zaten koşmaya başladığınız Gear S üç algılıyor. Ve yirmi dört saatlik bir e, log ekranı içerisinde sizin ne kadar kalori harcadığınızı, ne kadar nabzınızın hangi hızla arttığını, ne kadar spor yaptığınızı vesaire bunları hep bir kayıt altında tutabiliyor. Ve size bu arada koçluk yapabiliyor. Yani e, siz şunu yapabiliyorsunuz. Ben otuz dakika içerisinde şu kadar kilometre koşmak istiyorum ve nabzımın şu hızla artmasını istiyorum e, diye bilgileri giriyorsunuz. Ve size Gear S üç sürekli bir e, coaching, dışarıdan e, danışmanlık hizmeti sunuyor. Yani şu kadar şeyi kaldı. Bak bu hızla devam edersen hedefine bu kadar sürede ulaşamayacaksın. Nabzın biraz hızlandı vesaire gibi e, kilit noktaları sürekli aslında bildirimler halinde size sunuyor. Ve ciddi anlamda spor yaparken Gear S üç bence eşsiz bir ürün. E, tabii ki dışarıda, outdoor'da spor yaparken çok önemli bir faktör var. E, işte çamur gelebilir, su gelebilir vesaire vesaire. Bu yüzden I P altmış sekiz standartında iki ürün de geliştirildi ve ikisi de suya ve e, toza, çamura karşı dayanıklı. Gear S üç Frontier özelinde aslında geliştirilmiş farklı bir e, standartizasyon var. Çok sıcak sıcak, e, çok yüksek hava sıcaklıklarına ve çok düşük hava sıcaklıklarına karşı ekstra koruma var Gear S üç Frontier'da. Ayrıca düşmeye karşı da şok koruma sistemi var. E, ve tabii ki ekran Gorilla Glass S R Plus tarafından e, korunuyor. Gorilla Glass S R Plus şu anda Piyasadaki tüm elektronik, tüm elektronik cihazlar arasında en kuvvetli ve en fazla e, darbelere karşı korumayı sağlayan cam tipi. Tabii ki biliyorsunuz saat sürekli bileğinizde olduğu için hareket ederken duvara vesaire masa gibi sert cisimlere çarpma şansı var. Ve Gorilla Glass S R Plus sayesinde bütün çizikleri vesaireyi tamamen baştan engelliyorsunuz. Yani Gear S üç dışarıda kullanımda, spor kullanımda bence eşsiz bir cihaz.
E, son sorum da şu olacak. E, ürünün bulunabilirliği ve fiyatı hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ürün şu anda satışa sunulmaya başlıyor ve tüm e, zincir teknoloji marketlerinde, Samsung mağazalarında ve operatörlerde e, bulma şansınız var. Ürünümüzün tavsiye edilen son tüketici fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. İ-, İki ürünümüzün de fiyatı aynı. Yani Classic'in de Frontier'in de fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira tavsiye edilen fiyattan tüketicilere sunuluyor olacak.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.